Selamlar dostlarım. Yepyeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım demek isterdim ama ne yazık ki değilim arkadaşlar. Şu anda Metin iki kanalımdan değil de resmi sanatçı yani müzik kanalımdan sizlerleyim arkadaşlar. Kanalımın adını Hasan Furkan İnce yaptım. Peki neden? Artık ben de YouTube'a atılmak istiyorum. Güzel işler yapmak istiyorum. Sebebi de şu arkadaşlar. Zaten şu anda burada olanlar beni Metin ikiden dolayı tanıyor ya da müzikten dolayı tanıyor. Şimdi hepinize genel bir açıklama yapacağım ve merhaba YouTube diyeceğim. Kendimi tanıtacağım ve daha sonra videomun sonuna geleceğim. Aslında şöyle bir şey var. Beni tanıdığınızı düşünüyorum. Fakat kanalıma ilk defa gelecek olanlara ve ilk defa gelenlere kendimi tanıtmak istiyorum. Yaşım yirmi dört, ismim Hasan Furkan İnce, zaten kanaldan görüyorsunuz. Aynı zamanda Kırşehir'de yaşıyorum. Babam Nevşehir Avanoslu, annemse Kilisli arkadaşlar. Ve sizlere şunu da belirteyim. Metin iki kanalından buraya gelenlere de selamlarımı iletiyorum. Burada da çok iyi içerikler gelecek arkadaşlar. Vloglar çekeceğiz. Sokak röportajları, cezalı oyunlar, sokak lezzetleri, çeşitli içeriklerle karşınızda olacağım. Çeşitli sohbet videoları, oyun videoları ve aynı zamanda yeni yapmış olduğum şarkılar da bu kanalda olacak arkadaşlar. Tek bir tane dipnot düşüyorum. Metin iki kanalım burada değil. Açıklamada arkadaşlar. Ve şunu da belirteyim. Eğer beni tanımayanlar varsa hemen kısaca bir özet daha geçmek istiyorum kendimden. Şimdi şöyle bir durum var. Ortalama iki bin altı iki bin yediden beri ben dinleyiciyim normalde. Sadece dinliyordum. iki bin dokuzun sonlarına doğru biz Kırşehir'e taşındık ve yine dinlemeye devam ettim. iki bin on birde de ben artık bunu müziğe dökmeliyim dedim ve bir arayışa düştüm. Tabii Kırşehir'de yaşadığım için de burada nedense herkes arabesk yapıyordu. Normal yaptığımız underground rap yapan yoktu burada ne yazık ki. Sizlere şunu da söyleyeyim, kesinlikle demeyin ya kardeşim neden çok çok geriden alıyorsun falan. Bunların hepsi benimle bağlantılı arkadaşlar. Sizlere bir açıklama, kendimi tanıtma videosu falan yapıyorum. Böyle dinliyorum, ediyorum falan. Kırşehir'de beni yanlış yönlendirdiler lisemden dolayı. Lisede zaten sekiz on tane arabesk yapan vardı. Onlardan etkilendim. Çeşitli stüdyolara gittim. Dolandırıldım. Beni çok iyi karşılayanlar falan da oldu. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Yazdım, yazdım, yazdım. iki bin on bir, iki bin on iki derken iki bin on üçe geldik arkadaşlar. Artık stüdyolarda dolandırılmaktan bıkmıştım yani gerçekten bıkmıştım. Ve kendime dedim ki gideceğim mikrofon alacağım. Tabii öğrenciyim, lise ikide falanım ve belli bir harçlık alıyorum. Çok büyük stüdyo imkanlarına ulaşamadığım için buradaki bir tane ufak bir A V M'den beş liraya çubuk mikrofon aldım dostlarım. Gerçekten çok sevinmiştim, çok mutluydum. Çünkü artık kendi müziğimi kendi evimde yapabilecektim. Fakat bilmiyorum ki amatörün de dibi yani gerçekten kötü. Fakat ben böyle bir ortamda bir tane albüm çıkardım.
Zaten eski nickimi görüyorsunuz. Üstte de albümün ismi. Arkada tracklist falan. Bu albümden C D'ye bastırdım. Çok da güzel bir sayıda sattım yani. Akrabalar falan aldı. Sene iki bin on dörde gelmişti. Yaklaşık bir yıl falan da böyle takıldım ve sene iki bin on dört yine aynı isim, bu sefer de son albümünü çıkardım. Bu albüm önceki albüme göre kat kat iyiydi bu arada. Gerek sözler olsun gerek rhyme'lar, flow'lar falan. Sesim bir tık oturuyordu fakat yine yetmezdi arkadaşlar. Sene oldu iki bin on beş. Lise bitti arkadaşlar. Üniversiteyi kazandım, Kilis'i kazandım, annemin memleketi. Orada uluslararası ticaret ve lojistik kazandım. Bakın ismi bile ne kadar uzun. İstemeden kazandım fakat sonunda bitirdim, memnunum. Şimdi şöyle bir durum var. Üniversite kazandığım için babam bana bir tane mikrofon aldı. Behringer B bir. Aynı zamanda Focusrite Scarlett Solo ses kartı aldı ve bir tane de laptop aldı. Hepsini çantama attım ve Kilis'e doğru gittim. Kilis de annemin memleketi olduğu için dedem ve anneannemle beraber kaldım. Gerçekten haklarını ödeyemem. Çok emekleri var. İzliyorlarsa buradan selamlar. Uğraştım, çabaladım. Üniversitedeyken daha güzel sözler yazmaya çalıştım. Ve bu sefer de İz Bırakanlar albümünü çıkardım arkadaşlar. Bu albüm gerçekten benim patladığım albümdü. Sizlere şöyle tracklistini falan da göstereyim. on numara işler yapmaya başladığım ilk albümdü arkadaşlar. Bahsettiğimiz zaman iki bin on beş, bundan altı yıl önce ve o zamanın şartlarına göre çok güzel bir albümdü arkadaşlar. Önceki iki albüme göre kat kat daha iyiydi. Aynı zamanda bandrollü bir albümdü arkadaşlar. Yani yasal. Müzik marketlerinde bile ben bunu dağıttırdım. Spotify, Apple Music her yere gitti arkadaşlar. Dinlenme sayıları çok iyiydi. Fakat bir tane sıkıntı yaşadım ve bu sıkıntıdan dolayı açıkçası sizlere şöyle söyleyeyim. Biz bu albümleri çıkartırken bir tane sözleşme imzalıyoruz. Ne yazık ki ben gaza gelmişim. Zaten yaşım on sekiz. İlk yasal albümüm falan diye böyle bir övünme durumları falan. Sözleşme imza attım ve yaklaşık yüz yıl şirkete esir oldum arkadaşlar. Ve ondan sonra kendi şarkılarıma telifler gelmeye başladı. Şimdi şöyle bir durum var. Şöyle düşünebilirsiniz. Şarkı benim şarkım, sözü bana ait, müziği free beat fakat para kazanması yok. Bu gerçekten bir müzisyen için çok kötü bir durum. Yani yapıyorsunuz yüz elli iki yüz bin dinleniyor fakat para gelmiyor. Neyse bunlar sıkıntı değil. O zamanlarda tabii ben üniversite okuduğum için bizim eve roket düştü, Kilis'teki eve. Aynı zamanda çok kötü zamanlar geçirdim. Suriye sınırında yaşadığım için adamlar Suriye'den bomba, roket, füze ne bulursa atıyorlardı. Ve bizim merkezlerimize düşüyordu. Camiye düşüyordu, eve düşüyordu vesaire. Okullar tatil, böyle psikolojiler falan bozuk. Ben bu dönemde bir tane konser yapma planı kurdum. Dedim ki kendime hazır albüm çıkarmışım. Ben gideyim bunun lansman tarzı bir şey yapayım. Ve sağ olsun sanatçı olarak da İstanbul'dan Orhan abi geldi. İhtilal grubundan Kara Kaplan, Türkçe rapte gerçekten old school bir insan. Kendisine de buradan selamlarımı iletiyorum. Kilise geldi. Yedik içtik dolaştık vesaire. Videolar çektik. Zaten bu kanala onlar da gelecek nostalji olarak. Fakat konseri yapamadık. Öylece geçti gitti. Ondan sonra böyle yazın oldu. Haziran, Temmuz aylarında falan. Ben yine Kırşehir'deyim. Bir tane arkadaşın evindeyim. Ali Aslan. Buradan da kendisine selamlar. Oturuyoruz. Hani sabaha kadar takılacağız, evdeyiz falan böyle. Nargile falan içiyoruz. Sigaralar falan, yiyecek içecekler falan. Ya dedik bir oyun oynayalım. Ne olabilir? Metin iki. O zamana kadar da Metin ikinin ikisini bile bilmiyorum. Düşünün hani. Ben Kilis'teyken iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekizde internet kafeye giderdim. O zaman saati yirmi beş kuruş, elli kuruş falandı. Verirdim parayı. Bir tane çar açardım. Oynardım. Çarın şifresini bile unuturdum. Her internet kafeye gittiğimde yeni çar açardım. Düşünün. Başladık arkadaşlar T R'ye. Başlayış o başlayış. iki bin on altıda başladım YouTube'a. Farkındaysanız o yüzden ben şu anda çok rahatım. Normalde benim gibi ilk bakış videosu çekenler, merhaba YouTube deyip kendini tanıtanlar birazcık gergin oluyorlar. Ben açıkçası rahatım arkadaşlar. Arkada iki tane profesyonel kameram var. Fakat yine webcam'den çekiyorum. Neden? Çünkü birazcık da uyum sağlamam gerektiğini düşünüyorum. Oynadım, oynadım, oynadım. Sabahlara kadar oyun oynadım. Zaten ikinci öğretimdim. Akşama kadar uyuyordum. Sabaha kadar oturuyordum. Böyle bir yaşantım vardı yani. Şu anda da aynı zaten arkadaşlar. Ve şunu düşündüm. Dedim ki kendime, benim ekipmanım var. Benim bir bilgisayarım var. Ses kartım var. Mikrofonum var. Müzik zaten hani o zaman sallantılı, telif olayları falan. Dedim ne yapabilirim? Dedim video çekeyim. Gittim Metin iki videosu çekmeye başladım. otuz kişi izledi, elli kişi izledi, yüz kişi izledi derken iki bin on altıda başladım arkadaşlar. iki bin on sekiz iki bin on dokuzun sonlarına doğru altı bin aboneye geçtim. Twitch'te on dört on beş bin takipçim vardı. Twitch'te de yayınlar açıyordum. Aynı zamanda YouTube'da da kırk elli binlik videolarım vardı. üç yüz beş yüz binlik de vardı. Ve gerçekten çok da güzel ilerliyordum. Fakat yirmi sekiz Mart iki bin yirmiye kadar. yirmi sekiz Mart iki bin yirmide chat blocker banı yedim ve karakterim sonsuza kadar kapandı. Tabi ben de buna birazcık içerlendim ve dönemin komasıyla kavga ettim. Tabi hatalıyım, o konuya bir şey demiyorum yani fevri davranmamam gerekiyordu. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. YouTube kanalım kapandı. Onun dışında Twitch partnerliğim elimden alındı. Ve öylece kötü şeyler başlamış oldu arkadaşlar. Zaten pandemi vardı, evdeyim, üniversiteyi bitirip yeni gelmişim, işim yok, ailemle falan oturuyorum. Düşünmeye başladım ne yapabilirim diye. Bir tane kendime kasa aldım, babam da bana monitör aldı falan. Ve dedim ki gideyim Zula çekeyim, G T A beş falan çekeyim, bir şeyler yapmaya çalışayım. Çünkü yapmak istiyorum yani. Sizlere şöyle söyleyeyim, eskiden beri Metin iki yaptığım için birazcık da farklı konulara girmek istiyorum. Mesela ben Metin iki attığımda iki bin üç bin izleniyorsam normal bir oyun attığımda yüz yüz elli izleniyorum. Yani Metin iki kitlesi böyle, başka oyun izlemiyor.
Ben biraz da bundan sıyrılmak için şu an bu videoyu çekiyorum. Sizlere açıklıyorum ve yeni kanalımın startını veriyorum. Şöyle bir düşüneyim. Birkaç tane Zula videosu çektim. Çok da izlenmedi. Hani beklentimin yine altındaydı ama yüz yüz elli de değildi. Daha çoktu arkadaşlar. Ve daha sonra bana P V P sunucularından teklif geldi. P V P sunucuları nedir? Bildiğimiz Metin iki P V P private sunucular. Teklif geldi bana. Dedi kardeşim bizim videomuzu çeker misin para karşılığında? Lan dedim bu nasıl bir iş? Yaklaşık dört yıl Metin ikinin T R'sinde içerik çıkarmışım. Köpek gibi yayın açmışım, farm yapmışım. Kazandığım para hani çok çok az. Adam bana bir videoda o kadar para veriyor. Tamam dedim, giriyorum. Tabi burada dostlarımın da payı var. Faisvan T V, Ahmet Gönül. Sana buradan selamlar dostlarım. Buğra var. Bizim Buğra Karaca olan Diaz Samet, Tolga Kayabaşı falan, Nitres İbo falan. Zaten zamanla bizim dostlarımızı, arkadaşlarımızı tanıyacaksınız arkadaşlar. Çeşitli videolar da gelecek. Bir de Ahmet Erkan Bayraktar var. Toygar İnce var kardeşim falan. Çok iyi şeyler olacak arkadaşlar. Hepinizi tanıştıracağım. bir Mayıs iki bin yirmide yapmaya başladım ve bugüne kadar kesintisiz yapıyorum arkadaşlar. Toplasanız hani ortalama bir on beş ay falan oldu ben başladı P V P'ye ve toplasanız bir hafta ya boş kaldım ya boş kalmadım. Sürekli videolar çektim, yaptım, yükledim, yaptım, yükledim falan. Kendimi geliştirmeye çalıştım. Fakat geliştiremiyorsunuz arkadaşlar. Telif belası var başımızda. Aynı zamanda şöyle bir durum var dostlarım. Tamam hadi biz bu işten maddi olarak bir şeyler kazanıyoruz ama kanallarımızın kapanması psikolojik olarak bizi gerçekten üzüyor. Modumuzu falan düşürüyor. Ve her defasında sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Bu beni yıprattı. Artık kalıcı işler yapmak istiyorum. Ekipmanlarım var. Ses kayıt cihazı olsun, bilgisayarlarım, ekranlarım. Şu anki bilgisayarımız ayrı, kurgu bilgisayarlarımız ayrı. Arkada kameralar var. Ses kayıt cihazları, mikrofon, ışık vesaire full prodüksiyonum var arkadaşlar. Ve aynı zamanda da yakın tarihte Aforizma isminde uzun metraj bir tane filmimiz gelecek. Başrollerde ben varım. Ahmet Erkan Bayraktar var. Kardeşim Toygar İnce de yönetmen ve gerçekten çok iyi kontaklar kurduk. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den. Sizlerin bildiği, tanıdığı oyunculardan da destekçilerimiz var ve gerçekten çok güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Bunlar detay. Zaten bunu yakında göreceksiniz. Ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Çalıştım, çabaladım, sürekli videolar çektim ve ekipmanlarımı dizdim dostlarım. Ve kendime dedim ki madem bu kadar ekipman aldım, ben YouTube'a girmeliyim. Hani sadece film çekimiyle bu iş olmaz. Ben zaten bu işi yapıyorum ve ben bu alanı da yapmak istiyorum. Çeşitli içerikler çıkarmak istiyorum. Ve bunları kendi kanalımda yayınlamak istiyorum. Hiçbir şekilde telif sıkıntısı olmadan özgürce istediğim her altı yapacağım yani arkadaşlar. Kesinlikle sizlere şunu da belirteyim arkadaşlar. Yapıcı eleştirilere açığım fakat kötülemeye açık değilim. Lütfen kötülemeyin. Eleştiriye açığım yani, bunu da bilin. Şöyle bir düşünüyorum, acaba atladığım şeyler var mı diye. Kanalımın adı neden değişti?
Ben yirmi beş Haziran'da kardeşimle İstanbul'a gittim ve orada sete mete gittik, hani tatil falan takılmacalık bir şeyler yaptık arkadaşlar. Orada ben İstanbul vlogu çekmeye karar verdim. Tabii ekipmanım var, kameram falan her şeyimi aldım. Aynı zamanda sizlere şunu belirteyim. İstanbul'da iki tane video çektik arkadaşlar. Bir tanesi Cezalı Köylü Vampir, kanalımızın ilk videosu birkaç gün sonra yayında. İkinci videosu İstanbul vlogu arkadaşlar. O da böyle birkaç hafta sonra gelecek. Neyse ben daha fazla uzatmadan devam edeyim. İstanbul vlog videosunu çekerken tarihi mekanlara gittik, sete gittik, dolaştık falan arkadaşlar. Ve ben kameramdan çekim yapıyorum, vlog çekiyorum. Gelen geçen soruyor abi hangi kanal hangi kanal? Azanulbizar diyorum. Bakıyor adam. Ya da unutuyor. Ya da telaffuz edemiyor. Ve böylece kimse beni bilmiyor. Bu arada abartmıyorum, yaklaşık seksen yüz kişi falan sordu bana. Dedim ki artık ismim yapacağım ve global bir kanal yapacağım. Kendi özgür alanım ve istediğim her şeyi burada yapacağım. O yüzden dostlarım kemerlerinizi sıkı bağlayın. Çok iyi bir maceraya atılacağız. Çok güzel işler başaracağız dostlarım. Videolarıma da beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Gerçekten desteklerinizi bekliyorum. Son sözlerimi vereyim ve videomun sonuna geleyim. Böyle hafiften de toparlama kafasına girdim arkadaşlar. Zaten bu videoyu izleyenlerin çoğunluğu benim Metin ikiden tanıyanlar olacaktır arkadaşlar. İlk videomu da webcam üzerinden çekmek istedim. Böyle birazcık daha rahat olmam açısından artık profesyonel işler gelecek. Bu kanala on numara işler gelecek dostlarım. Ben ve ekibim çok çalışacağız arkadaşlar. Umarım yaptığımız içerikleri beğenirsiniz. Aynı zamanda bir tane dipnot düşmek istiyorum. Eğer Instagram'dan beni takip edenler varsa. Böyle dört beş ay önce ben Dönüşüm diye bir albüm yapacağımı duyurmuştum. üç beş albümlük böyle E P tarzında. Onu ben erteledim arkadaşlar. Sebebi ise zaten az önce söyledim. YouTube çok yoğun gidiyor arkadaşlar. Sürekli Metin iki videoları çektiğim için hiç boşta kalamıyorum. Metin ikide çok büyük bir kanal değilim. Ufak bir kanal da değilim. Ortalardayım. Hatta ortaların bir tık üstündeyim arkadaşlar. Henüz gelişme aşamasındayım. Fakat bu teliflerden dolayı gelişemiyoruz arkadaşlar. Ne yazık ki. Doğal olarak da bize video işi geldiği zaman ya ben senin videonu çekmem vesaire demek gibi bir lüksüm yok arkadaşlar. Kabul ediyorum. Çekiyorum. E ne oluyor? Zamanım kalmıyor. Müziğe de albüme de zaman kalmıyor arkadaşlar. Fakat bir süre böyle eksik iş alacağım. Yani az iş alacağım. Hem burayla ilgileneceğim, hem müzik, hem film. Böyle hepsini bir arada götürmeye çalışacağım. Benimle alakalı fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eleştiri yapabilirsiniz. Yapıcı eleştirilere açığım, zaten az önce belirtmiştim. İçerik tavsiyeniz varsa onları da açayım arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi sizlere iki tane videom hazır. Bununla beraber üç. Zaten bu video izlenmez diye düşünüyorum. Hani kendimi tanıttığım için böyle kısa bir video oldu. Aslında çok uzun oldu. Şu an otuz altı buçuk dakika. Render'da ne kadar olur bilemiyorum. Ben ve ekibim sizleri memnun etmek için çalışacağım. Çok iyi işler başaracağıma inanıyorum.
Umarım sizler de buna inanır ve güvenirsiniz arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Bana destek olmak için videolarıma bir beğeni ve bir yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olduktan sonra yanındaki zile yani çana tıklarsanız bildirimleri al derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Açıklamada Discord var, Instagram var. Hepinizi bekliyorum. Sizlere kısaca kendimi tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Zaten beni bilenler beni tanıyor. Fakat yeni gelen kardeşlerimize kendimi hatırlatmak istedim. Son bir dipnot. Yukarıdaki logo savaşçı bir kurt anlamına geliyor. Arkada da zaten tabelayı görüyorsunuz. Kanalımızın logosu bu dostlarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.